Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlere Grand Capricorn'un incelemesini yapacağım. Fakat bu Grand Capricorn'u ben kendim diğer Beyblade'lerden toplayarak, çıkartarak yaptım. Bu şekilde bir Beyblade tamamen kendim yaptım. Yani ee, bu Beyblade'i bulması biraz zor arkadaşlar. Ondan kaynaklı mecburen kendim yaptım. Şöyle tek farkı Facebolt'u siyah olması lazım fakat siyahını da bulamadım. Yani uğraşsam bir çıkartma alabilirdim vesaire ama e, bu şekilde. Şimdi şöyle hangi Beyblade'lerden hangi parçaları aldım onu göstereceğim. Ondan sonra incelemeye geçeceğiz. Şöyle Rock Aries'ten o Spin Train'i aldım arkadaşlar. Bu normal bir Rock Aries değil. Spin Train yüz kırk beş olması lazım isminin. E, enerji halkasını şu şekilde Storm Capricorn'dan aldım arkadaşlar. Enerji halkası ve Facebolt'unu. Grand demirini şu şekilde Grand Cetus'tan aldım arkadaşlar. Blue Cetus. Performans ucunu ise şu şekilde Rock Orso'dan getirdim. Ve sonuç olarak bir Grand Capricorn elde etmiş oldum. Elbette video sonrasında o parçaları geri bu Beyblade'lere takacağım. Ee, böyleydi yani. Nasıl elde ettiğimi size anlatmış oldum. Dediğim gibi bu Beyblade'i bulması biraz zor. Ondan kaynaklı kendi imkanlarımla yaptım diyebilirim. Şimdi incelemesine geçelim arkadaşlar. Bu Beyblade ikinci sezonda Excalibur takımındaki bir Beyblade. Kullanıcısının adını şu an hatırlamıyorum ama gerçekten çok kaslı, güçlü bir kullanıcısı vardı. Beyblade'in özelliği de o olmasıydı zaten. Yani kullanıcısının ve Beyblade'in güçlü olmasıydı. Bakalım gerçek hayatta da o kadar güçlü mü? Onun dışında bu Beyblade ile alakalı çok fazla verebileceğim bir bilgi yok yani. Şöyle parçalarını inceleyelim. Zaten parçalarını biraz önce size anlattım. Facebolt'ta Capricorn Facebolt'u, enerji halkası, Storm Capricorn'un Capricorn enerji halkası, demiri, Grand demiri, Blue Cetus ve White Cetus'ta olan, e, Spin Tray yüz kırk beş, şöyle siyah bir Spin Tray. Performans ucu da Defense performans ucu arkadaşlar, düz. Bu şekilde şöyle sahaya atalım. E, dönüş görüntüsü bu şekilde. Biraz yavaşladıktan sonra ortaya geçecektir. Dönüş süresini inanın ben de bilmiyorum. Ee, onu artık dönmesi bitince yok yani. Ben videodan sonra bakıp buraya yazacağım. Görüntü olarak güzel. Yani kabul edelim onu, kabul edelim. Siz ne düşünüyorsunuz görüntüsü hakkında? Birazdan kapışmalarına geçeceğiz bu arada. Ee, şimdi Beyblade'in bir ağırlığına bakalım. otuz altı otuz yedi gram geleceğini düşünüyorum ama elbette tartıda görmekte fayda var. Evet, tartıyı getirdim. Şimdi Beyblade'in ağırlığına bakalım.
Evet, dediğim gibi otuz altı gram geldi. Ee, normal yani Grand demiri zaten Grand demiri olan bir Beyblade otuz altı gram civarında geliyor. Bu da yine aynı şekilde otuz altı gram geldi arkadaşlar. Defans türü için ben Grand demirini çok uygun bulmuyorum. Zaten otuz altı gramı da uygun bulmuyorum o yüzden. Ee, çok güçlü bir performans verebilecek mi sanmıyorum ama bir bakalım yani. Şimdi artık kapışmalara geçebiliriz. Evet, beş tane rakip seçtim. İlk rakibi Poison Serpent olacak. Bakalım sonuç ne olacak? iki puan alan kazanır. Birinci tur. Modifiye atıcıları artık videolarda, ee, kullanmaya başladım. Siz de sık sık görüyorsunuz. Oo, Grand Capricorn gerçekten beklenmedik bir vuruşla Serpent'ı sahanın dışına yolladı ve bir sıfır öne geçti. Böyle bir vuruş beklemiyordum. İkinci tur. Oo, Grand Capricorn gerçekten Serpent'a mı acımadı yoksa, e, performansı bu şekilde mi olacak bilmiyorum ama çok rahat bir şekilde bir sıfır öne geçti. Şimdi ikinci rakibine geçiyoruz. İkinci rakibi Cyclone Hercule olacak arkadaşlar. İkinci sezondan Brezilya takımındaki en büyük ikinci kardeşim Beyblade'iydi. İsmini gerçekten hatırlamıyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Birinci tur. Bakalım Hercule umarım çok fazla etrafta dolaşmaz bu şekilde. Yoksa kapışmanın çok fazla bir heyecanı kalacağını düşünmüyorum. Evet, ikisi de ortaya doğru sakinleştiler. Atıcılar da güçlü attığı için defans türü de mesela yani çok fazla hemen ortada durmuyor. Herkül'ü vuracak gibi yapıyor ama vurmuyor. Vur artık be. Evet, Herkül'ü vuruyor ama yani artık gücü çok azaldı Herkül'ün. Bu arada Capri'yi de hani çok fazla zorlamadım. Çok güçlü rakipler getirmedim, onu söyleyebilirim. Ee, bir sıfır Capri öne geçti. İkinci tur. Yine Herkül'ü birinci vuruştan sonra dağıldı yörüngesi ve etrafı dönmeye başladı. Evet, yine bekliyoruz bakalım Herkül'ü vursun diye. Sanırım burada Capri iki sıfır yapacak ve, e, ikinci karşılaşmasında kazanmış olacak. Evet, vurmaya başladı Herkül'ü. Onun da dayanıklılığı yüksek gerçekten bu arada ama yani defans türüne karşı işi biraz zor. Ve Capri kazanmaya çok yakın. Capri iki sıfır yaptı skoru. Kazandı. Şimdi üçüncü karşılaşmasına geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü karşılaşma Soul Blaze'e karşı. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur.
Hem de bu arada hani görmediğiniz diğer Beyblade'lerimi kullanmak istedim. Soul Blaze'i çok fazla görmüyorsunuz mesela. Tanıtım videosu da hala gelmemiş olabilir. Çektim bu arada, bir aydır hazırda duruyor sadece. Bir şey bekliyorum. Onu yaptıktan sonra paylaşacağım tanıtım videosunu. Evet, Capri biraz zorlanıyor gibi. Capri yavaşladı ama Soul Blaze daha sağlam görünüyor şu an için. İki tane güzel renkte Beyblade gerçekten hoşuma gidiyor şu an bunu izlemek. Sanırım Soul Blaze kazanacak. Capri düşmeye çok yakın artık. Soul Blaze de yalpamaya daha yeni başladı. Soul Blaze kazandı diye gördüm ben. bir sıfır Soul Blaze önde. İkinci tur. Bakalım Capricorn buradan bir bir sonra da iki bir yapabilecek mi? Şu an için iki Beyblade'i yendi. iki sıfırlık bir serisi var. Bunu bozmak istemiyordur. Ama artık işi zorlaştı gibi görünüyor. Oo, beklenmedik anda Grand Capricorn skoru bir bir yaptı. Gerçekten beklemiyordum, artık hani yavaşladı. Ee, ve böyle güçlü bir vuruş yapamaz diye düşünüyordum. Ama Beyblade'ler gerçekten bazen beklenmedik şeyler izletiyorlar. Skor bir bir. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz artık. Fırla. İki güçlü. Ya gerçekten bu atıcı çok iyi döndürüyor ya. Bayıldım. Bu atıcıyı nasıl modifiye ettiğimi izlemeyenler de varsa hala izleyebilirler. Çok iyi vuruşlar. Bu arada yani bir süredir kullanıyorum ve herhangi bir kırılma veya başka bir sorun yaşamadım şu an için. Evet. Dönmeye kalınca Grand Capricorn biraz zorlanıyor Soul Blaze karşısında. Kaybedecek sanırım yani. Yalpalamaya başladı Capri. Soul Blaze başladı ama durmaz yani. Ve Soul Blaze e, iki birlik skorla Capri'yi ilk yenen Beyblade oldu. Yani Capri maalesef ki kaybediyor. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle Ultimate Gravity Destroyer, yanlış hatırlamıyorsam ismi bu şekildeydi. Performans ucu ve spin track'i böyle arkadaşlar. Earth Virgo ile aynı diyebilirim. Sadece şu performans ucunun rengi farklı. Demiri de Gravity Destroyer demiriyle aynı. Bu şekilde bir karşılaşma. Bakalım sonuç ne olacak, hangisi kazanacak? Birinci tur. Çok güçlü bir vuruş. Zaten e, Gravity Destroyer'ın demirinin ne kadar güçlü geri tepmeye sahip olduğunu biliyorsunuz. İkinci tur.
Yani gerçekten Gravity Destroyer için çok şahane bir karşılaşma oldu. Kendinden hafif rakibine karşı geri tepmesini çok iyi kullandı ve iki sıfır hızlı bir şekilde kazandı. Gravity Destroyer Grand Capricorn'u yenen ikinci Beyblade oldu. Şimdi artık son karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Son karşılaşmada da yine çok sık videolarda kullanmadığım Lightning L-Drago'yu kullanacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Sola dönen bir atak türüyle sağa dönen bir defans türü Beyblade'in karşılaşması olacak. Ee, hangisi kazanacak gerçekten şu an merak ediyorum. Ve ilk kez e, sol atıcıyla, yani sol burst atıcısıyla bir Beyblade fırlatacağım. Performansı nasıl olacak? Birinci tur. Oo, Lightning L-Drago çok hızlı bir şekilde sahanın dışına gitti ve bir sıfır Grand Capricorn öne geçiyor. İkinci tur. Oo, çok iyi bir karpış karpışma ne ya? Kapışma ve çarpışmanın birleştirilmiş hali gibi. Ee, çok iyi bir çarpışma ama Lightning L-Drago sahanın dışına uçtu. Ben bir tur daha yapmak istiyorum. Grand Capricorn eyvallah kazandı iki sıfır. Ama ben bir çarpışma daha yapmak istiyorum sırf seyir zevki için. üç, iki, bir. Ve Lightning L-Drago bu sefer acımadı. Bir karşılaşma daha yapmak istiyorum. Lightning L-Drago'yu izlemek istiyorum çünkü yani. Ya bu <laughs> inanılmaz oldu gerçekten. Lightning L-Drago bu atıcıyla sahada durmuyor. Grand Capricorn beşinci karşılaşmasında kazandı. Toplamda beş Beyblade'e karşı üç galibiyet, iki tane mağlubiyet aldı. Açık söylemek gerekirse beklediğimden iyi bir performanstı. Ama rakipleri de çok güçlü rakipler değildi, kabul edelim. Gravity Destroyer ve Lightning L-Drago haricinde diğer Beyblade'ler ortalama Beyblade'lerdi yani. Ama yine de güzel bir performans verdi. O konuda herhangi bir şikayetim yok. Yorumuma gelecek olursak zaten performans ile alakalı yorumumu yaptım. Dönüş süresini tam olarak bilmediğim için ona dair bir şey söyleyemiyorum. Ama gerçekten beklemediğim vuruşlar yaptı. Ee, ve rakiplerini sahanın dışına yolladı. O gerçekten güzeldi. Görüntüsüne gelecek olursak zaten toplama ve Beyblade olduğu için e, elimden geldiğince renklerini tutturmaya çalıştım. Dediğim gibi tek sıkıntı face bolt'unun siyah olmaması. Ee, onu da dahil edersek, yani siyahmış gibi düşünürsek gerçekten bence görüntüsü güzel bir Beyblade yani. Kırmızı ve siyahın uyumu bence güzel görünüyor. Ayrıca Grand Demir de güzel görünen bir demir. Video bu şekilde de arkadaşlar. Daha fazla hani söyleyebileceğim, anlatabileceğim bir şey yok. Şöyle sahaya son kez atıyorum. Siz de görün.
Ee, bu kadar dediğim gibi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz son videolarda bahsettiğim bir hype muhabbeti var. Yorumlar kısmından da yana kaydırıp hype puanlarınızı e, videom için kullanırsanız sevinirim. Bu şekilde daha fazla insanın karşısına çıkabiliriz. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Video bitti. Hepinize güle güle.